Evet, şimdi gençler bir bakalım bir ne demiş? Adı öğretmen demiş ki y fx eşittir 2x kare fonksiyonunun grafiğini çizelim demiş. Gelin çizelim sizinle önce bu grafiği. X karenin grafiğinin biraz daraltılmış hali olacaktır. Yaklaşık olarak şu şekilde bir şey. Orijinden geçen bir grafik, bunu çizdik. Diyor ki bir köşesi orijinde, diğer iki köşesi de fx'in üzerinde bulunan bir eşkenar üçgen çizelim. Şimdi bir tanesi burada olacakmış. Diğer ikisi de hadi şöyle karşılıklı olsun. Bunun eşkenar üçgenini ne yaptık? Çizdik. Bir açısı kaç derece? 60 derece. Şimdi çizdiğiniz eşkenar üçgenin alanını bulunuz demiş. Şimdi şöyle yapayım bakın ben. Şurası şöyle A olsun. Bunun karşılığı da doğal olarak 2A kare olacaktır. Çünkü x yerine A yazdığınızda 2A kare gelecektir. Şimdi kenarlar da eşit. Şurası zaten şöyle 90 derece olacaktır. Şurası 60 oluyor. Şuralara da 30 30 bölüyor. Şimdi burada büyük ihtimal 30 60 90 üçgenin özelliğini kullanacağız. Niye? Çünkü 30'un karşısının şuranın A olduğunu biliyoruz. 30'un karşısı A birimse 60'ın karşısı bunun kök 3 katı olurdu. Zaten 60'ın karşısını soru şuradaki yükseklik 2A kare olarak vermiş. Şimdi şu A'lar giderse şöyle kök 3 eşittir 2A. A eşittir kök 3 bölü 2 geldi. Bakın güzel. Şimdi eşkenar üçgenin alanını yapalım. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklikti. Şimdi taban dediğim şurayı alabiliriz. Buranın uzunluğu nedir? Şurası da eksi a'dır. Tabii ki A daha 2a çarpı yükseklik dediğimizde 2a kareydi fark ettiyseniz. 2a kare bölü 2. Zaten şunlar gider şöyle. Bize ne lazım? Yani 2a küp lazım. Bunu da hesaplarsak 2 çarpı. Buranın kübünü alırsak 3 kök 3 bölü 8 olacaktır. Bunlar sadeleşecektir. 4 yani 3 kök 3 bölü 4 olacak cevabımız.